Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz öncelikle ve sizinle birlikte metroya gideceğiz. Bu her yeri göstereceğiz size. Evet. Evet. <laughs> Hadi o zaman çok geçmeden videoya başlayalım. Hadi gidelim. Ee, geliyorum. Evet, gördünüz. Burada bir video video diyorum. Abla var. Çok tatlı. Ee... Hadi yemek yiyelim o zaman. Zaten çok acıkmışım. <laughs> Beni de bekle. Merak etmeyin, hepiniz yiyeceksiniz. Merak etmeyin, hepiniz yiyeceksiniz. Herkes geldiğine göre yemekleri pişir pişirmeye, servis etmeye başlayalım. Konnichiwa. Evet. Bize yemek. Herkes düştü. Herkes düştü. Bu arada biraz bağırarak konuşuyorum. Sonuçta kameranın duyması lazım değil mi? <laughs> Yemekler birazdan hazır olur mu? Birazdan. Wasabi ister misin? Size servis edeyim. Servis edelim. Yemeğe başlayalım. Ben size tüm yazı tiplerini de göstereceğim. Evet. <laughs> Yine fırlatıyorlar.
Beni vurdular. Beni vurdular. Yeter artık. Yeter. Zaten akşam da oldu. Düştü. Otelin şeyi düştü. Arka sokaktan da bir şey, bir sesler geliyor. Aynen. Bekle ama. Oha! Şimdi bekleyeceğiz.
Hiçbirinizin bir fikri yok mu arkadaşlar? Çocuk lazım. Çocuk şuradan baktı. Gelin hep çocuk lazım. Küçük çocuklara bu aralar ne sevdiğini öğrenmek lazım. Katılıyorum. Bu aralar genç bir oyuncakları oynamalı onu öğrenmesi lazım.
Hmm.
Belki bu şekilde onu oyuncağa alete dönüştürebiliriz. Gençler oyuncaklar seviyorlar ki. Aranızda çocuğu olan var mı?
C dört metrosu yola çıkmıştır.
Kimin çocuğu? Yani. Affedersiniz Çikolata Bey, bugün okulu yoktu da kaldım.
C dört mü? Bizimki C beş kanka.
Normalde kızardım ama şu an küçük bir çocuğun bir eline ihtiyacımız var.
He. C beş metrosu yakında gelmek üzeredir.
Evet işte her neyse, küçük ihtiyacımız var.
C beş bile C beşte olanlar hazırlansın. Heh, hazırlanın. Hadi gidelim.
Efendim efendim?
Çikolata Bey, adı Popit. Benim kızım da bu aralar çok oynuyor.
Pofik demek ha? Çıkarar mısın lütfen şunu bana?
C beş metrosu yola çıkmaktadır. Lütfen, lütfen C beş metrosuna binenlere sesleniyorum.
Geçen gün markette şöyle değil mi?
C beşe binenlere sesleniyorum. Herkes bindi mi? Herkes bindi mi? Bindi! Peki yola çıkıyoruz.
Ay ne kadar eğlenceli bir şeymiş ya. Bir tane kocaman bir alet nasıl yapabiliriz ki?
Evet arkadaşlar, şu anda yoldayız. Ve ben ayakta duruyorum nedense. Ben de bilmiyorum neden de duruyoruz. Neden ayakta duruyorum? <laughs> Ben de bilmiyorum neden ayakta duruyorum ama video çekmek için. <laughs> Video çekmek için bunu yapmak zorundayım.
Uy Hanım geldi.
Bitti. Sonunda. Uuu, sonunda. Sonunda. Woo. Evet arkadaşlar, şu anda bir Rara kafenin önündeyiz. Evet.
Bunu nereden biliyorsun?
Şimdi size yazı tiplerini yavaş yavaş göstermeye başlayayım.
Ne zaman markete geçen küçük bir çocuğun
Japonca. Sonuçta Tokyo'da yaşıyoruz. Japonya. Ya Tokyo. Neyse yavaştan başlayayım. Tada. Buradan bak buradan bakabilirsiniz.
Efendim efendim. Ay nereden biliyor sanki siz ya? Ben de her şey olmak lazım.
Aa, kraker çaldı.
Tabii ki efendim.
Bana bir çikolatalı latte. Çikolatalı latte yok mu? Çikolatalı latte.
Teşekkürler.
Ama burası kafe. E, e kafelerde hep bir şeyler olmuyor mu? Latteler hep olmuyor mu kafelerde?
Size güveniyorum. Bu fikri beğendim. Ama eğer
Kafede böyle bir şeyler yapmıyoruz.
bu alet sizinle bir daha
Yaptığınız şeyler haram olsun. Yaptığınız şeyler yazık haram olsun.
olmalı. Asla güveninizi
Neyse. <laughs> Gördüğünüz gibi
şu Popit projesinin detayları.
onları rezil ettim. Gördüğünüz gibi onları rezil ettim.
Hoş geldiniz. Lütfen lütfen geldi ve hepsini şu an yerleştiriyor adamlarımız.
Neden? Şeker ister misin? Olur.
Diyor. <laughs>
Diyorlar.
Açılışı bir
Beni bu dünyadan alsınlar ya.
Otuz tane baloncuk var. Her birini teker teker bu baloncuklar yukarı İzleyin. Aa evet. Evet. Çocuklar bir para
Hocam yıldızınız delirdi.
Yine aynı mantık. Ama bu baloncukları daha büyük. Ve istiyorlarsa da üstünde yürüyebilirler.
Kafama ne yaptılar gördünüz mü arkadaşlar?
Ve rengarenk.
Neyse yazı tiplerini göstermeye başlayayım. Yukarıda.
Özür dilerim patron. Yüksek görünüyor. Eğlenceli gözüküyor. Evet. Gerçekten de çok eğlenceli. Böyle üstüne vuruyorlar.
Neyse burada yazı tipleri görünsün. Ben de bir şeyler yapayım.
Tablosunu aileler çok beğenecek.
Bye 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 da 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 ra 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 k F I K V ra ra k v va k va k v ra ra k v ra r k F I. Evet arkadaşlar, şimdi birbirimizi tanıyacağız. Yazı tipleriyle.
Gerekmiyor muydu? Niye kimse yok?
Gelsin birisi. Öncelikle birini tanıyayım. Kendimi tanıtayım. Arkadaşlar benim adım Sakura. Şurada yazacak. Şurada ya farklı yazı tipleri yazacak. Benim adım Sakura. on dört yaşındayım. Benim ben kaç yaşındaydım? on üç yaşındaydım. Evet. on üç yaşındaydım. on dört yaşıma gireceğim. Birkaç hafta sonra. İşte. En sevdiğim renk mor, sarı. Üstümdeki renklerden anlıyorsunuz. Mor, sarı, turuncu. Evet. <laughs> Neyse. Diğeri gelsin. Ve cinsiyetim kız. Merhaba arkadaşlar. İsmim adım Atsuko. on dört yaşındayım. Ve en sevdiğim renkler mavi ve üstümdeki kıyafet rengini seviyorum. Ve siyahı seviyorum, beyazı seviyorum. Bu kadar ve cinsiyetim kız.
Nasıl da iyi fikir buldular. Ee, peki ne yapalım Çikolata Bey?
Evet. <laughs>
Bilet makinesi bozuldu.
Neyse hadi. Hadi Allah'a emanet olun.
O zaman elle satın biletleri. Bir an önce gel.
Merhaba, benim adım Akira.
O zaman
Ee, yirmi dokuz yaşındayım.
e, geliversin on tane eleman.
on iki yaşındayım diyecektin herhalde. on iki yaşındayım. En sevdiğim renkler yine her zamanki gibi mavi ve üstümdeki kıyafet rengi ve yeşili seviyorum.
Evet. <laughs> Merhaba, benim adım... Benim adım neydi? <gasps> Yuna. Yuna, benim adım Yuna. Ve on üç yaşındayım. Sakura gibi. Ve turuncuyu çok seviyorum. Ve e, pastel yeşili de çok seviyorum. Her zamanki gibi. Evet. Başka ne diyecektim? Bu kadar. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Merhaba güzellikler. Benim cinsiyetim kız. Kız. Ben de kızım. Ben de kızım. <laughs> Öncelikle benim adım... Benim adım neydi la? Her neyse işte benim adım... Benim adım... Ee... Her neyse. Ben kimliğimden bakarım, sonra size söylerim. Yaşım... on dört yaşındayım. Ve turuncuyu çok seviyorum. Ve açık sarıyı çok seviyorum. Cinsiyetim erkek. Merhaba, benim adım Yume. Ee, on iki. Hayır. Kuzenimden büyüğüm. Yani on üç yaşındayım. <laughs> Cinsiyetim kız. En sevdiğim renkler üstümdeki renkler. Beyaz bir de. Peki ben gideyim. Merhabalar, benim adım Itsuki. on dört yaşındayım ve bu maviyi çok seviyorum. Göz rengimdeki ve üstümdeki rengi çok seviyorum. Griyi seviyorum. Ve cinsiyetim erkek. Benim cinsiyetim de kız. Merhaba, benim adım Aki. on dört yaşındayım. Ve kitap okumayı çok seviyorum. Ve üstümdeki renkler çok seviyorum. Ve üstümdeki renkleri de çok seviyorum. Siyahı seviyorum. Beyazı seviyorum. Pembeyi seviyorum. Japonya'yı seviyorum. <laughs> Bir de cinsiyetim kız. Bu kadar.
Fikirlerini çok beğeniyorum. Sizinle çalışmaya devam edeceğim.
Hmm, merhaba. Benim adım Cookie değil. Benim ismim neydi? Unuttum. Neyse, kimliğinden bakarım. on beş yaşındayım. Yeşili çok seviyorum. Üstümdeki yeşili ve gözümdeki yeşili. Yani tüm renkte yeşilleri çok seviyorum ve cinsiyetim erkek ve bu kadar.
Ben kendimi söylemiş miydim? Söyledim. Peki.
Hocam, ben
Merhaba.
kaç
<sighs> Benim adım...
Beş dakika var kanka.
Hmm, bilmiyorum, adımı unuttum.
Beş dakika mı?
Benim yaşım on üç. Uyumayı çok seviyorum.
Günaydın.
Yine uykuya daldı şu pislik. Uyan! Yeşili çok seviyorum. Sarıyı çok seviyorum. Beyazı çok seviyorum. Siyahı çok seviyorum. Cinsiyeti güzel. Ana kız delirdi. <laughs>
Çocuklar. Günaydın.
Evet arkadaşlar, kimliklerine bakacaklar o üç kişi. Tamam mı? Birazdan birazdan geliriz.
Ne bakıyorsun Sırata? Çekilsene önümden ya.
Evet, kimliklerine baktılar ve gösterecekler size. Gelin bakalım.
Ne gösterecek acaba? Sussana be aptal. Hey, minişlere aptal deme.
Merhaba, benim ismim Goku.
Hepiniz aptalsınız. Tek akıllı benim burada.
Benim ismim Kazumi. Kazumi, evet.
Şeker. Şeker.
Benim ismim Fuyu.
Hem de pembe. Evet, şeker.
Evet, işte isimlerini söylediler.
En uslu ve en iyi davranan öğrenciye bir tane şeker verilecek arkadaşlar.
Evet.
Mesela diyelim ki bugün en uslu Antarktika davrandı.
Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Ee, dur bir kız.
En uslu davranan
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın. Yoksa sizi yerim. Aa.